Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Aptos ağında arkadaşlar Laminar Swap borsasında bir işlem gerçekleştireceğiz. Ve bu işlemler arkadaşlar tamamen yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü bizler burada yaptığımız işlemlerde potansiyel bir airdrop'a katılmış olacağız. Öncelikle videonun açıklama kısmına dostlar linki bırakıyorum. Sizler de dilerseniz bu link üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen dilerseniz adımlara geçelim. Yukarı kısımdan arkadaşlar Connect Wallet sekmesine tıklıyoruz. Burada Pontem Wallet üzerinden işlem yapmamızda fayda var. Buradan Pontem Wallet'ı şu şekilde tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra hemen devam edelim. Burada Swap bölümü var dostlar. Buradaki swap bölümünde artık elinizde ne kadar Aptos varsa dostlar ona göre işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela elinizde beş tane Aptos var. Buraya dostlar iki nokta dört yazarsınız. Ve aşağı kısımdan U S D C seçiyorsunuz. Seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi on dokuz dolarlık bir U S D C'miz oluyor. Buradan swap işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz ve cüzdan üzerinden onaylarımızı veriyoruz ve buradaki swap işlemimizi bitiriyoruz. Ve yukarıdaki kısımda dostlar Pools kısmı var. Pools kısmına geliyoruz. Biz buraya ne yazmıştık? iki nokta üç. iki nokta dörtlük almıştık arkadaşlar. Biz buraya iki nokta üç yazıyoruz ve buraya geliyoruz dostlar. Gene buradan U S D C'yi seçiyoruz. Ve burada bizim balansımız görünecektir. Buradaki balansımızı arkadaşlar likit yapacağız. Buradaki gerekli işlemlerimizi veriyoruz. Gerekli işlemlerimizi cüzdan üzerinden verdikten sonra arkadaşlar buradaki likit işlemimizi de burada bitiriyoruz. Yani buradaki borsa arkadaşlar Laminar borsasına likit işlemlerimizi tamamlıyoruz. Dilerseniz buradaki yaptığınız arkadaşlar likiti bozabilirsiniz. Bozduktan sonra da elinizdeki U S D C ve arkadaşlar A P T tokenlerinizi cüzdanınıza geri alabilirsiniz. Peki bu likiti nasıl bozacağız? Yukarıda arkadaşlar Redeem L P var. Bu Redeem L P'ye tıklarsınız. Hemen buradaki kısmı dostlar U S D C olarak seçersiniz. Şurayı tıklayıp buradan arkadaşlar onaylarınızı gerçekleştirirsiniz ve buradaki, e, L P'deki U S D'lerinizi çıkartırsınız arkadaşlar. Hemen yukarı kısımdan swap bölümüne gelir. Buradan arkadaşlar U S D'nizi tekrar Aptos tokenleri çevirip ve buradaki işlemlerimizi tamamen bitiririz. Evet dostlar, dediğim gibi muhtemel bir airdrop olabilir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmında Telegram kanalımın linkini de bırakıyorum arkadaşlar. Bu konu hakkında eğer sorularınız falan varsa Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Oradan sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz. Ve dostlar Laminar Swap sitesinin de videonun açıklama kısmında linkini veriyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Sizler de dilerseniz buradaki işlemleri yaparak muhtemel bir airdrop'a katılabilirsiniz. Evet dostlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.